Hani Marjinal Bizdik serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde konumuz Müge Anlı ile Tatlı Sert programında bu hafta işlenen ve oldukça fazla ilgi çeken Mehmet Tural olayı olacak. Olay Müge Anlı'da başladığı ilk andan olayın çözüldüğü ana kadar çok büyük bir ilgi çekti ve yine aynı şekilde milyonlarca izleyici tarafından takip edildi. Peki nasıl gelişmişti bu Mehmet Tural olayı ve hiç takip etmeyenler için bu olayın özeti neydi? İşte bugün konumuz aslında tam olarak bu olacak. Fakat öncesinde Hani Marjinal Bizdik serisinin daha sık gelmesini istiyorsanız tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu uyarıyı yapmayı çok fazla sevmiyorum fakat istatistiklere baktığım zaman bu uyarıyı yaptığım videolarda ciddi bir artış söz konusu oluyor. O yüzden söylemek istedim. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve Mehmet Tural olayına bir beraber bakalım. Konya'nın Akşehir ilçesinde düğün ve etkinliklerde temsili Nasrettin Hoca kılığına girerek tanınan altmış iki yaşındaki Mehmet Tural, bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde aniden ortadan kayboldu. Ailesi Tural'dan haber alamayınca jandarmaya kayıp başvurusunda bulundular. Lakin o dönemde yapılan aramalarda kendisine ait herhangi bir ize rastlanmadı. Mehmet Tural'ın doksan yaşına yaklaşan annesi Melahat Tural, oğlunun bulunabilmesi adına A T V'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvurdu. Kayıp başvurusunun ardından Akşehir Cumhuriyet Başsavcılığı da soruşturmayı derinleştirerek Konya İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerini Mehmet Tural'ı bulmakla görevlendirdiler. Bu vakada Müge Anlı ve ekibinin işi aslında kolay başlamıştı rahatlıkla diyebiliriz. Zira Mehmet Tural'ın kaybolmadan önce yakın çevresine anlattıkları olayın seyrini değiştirecek ciddi ipuçları barındırıyordu. Ortaya atılan iddialara göre Mehmet Tural kaybolmadan çok kısa bir süre önce dolandırıldığını söylemiş ve yakın çevresine şayet bana bir şey olursa bunu Kenan'dan bilin diyerek Kenan isimli birini işaret etmişti. Hatta Tural'ın evden ayrılmadan önce eğer birden ortadan kaybolursam hiç vakit kaybetmeden jandarmaya haber verin şeklinde bir uyarıda bulunduğu da sonradan ortaya çıkacaktı. Mehmet Tural'ın az önce bahsettiğim söylemlerindeki Kenan ismi daha sonrasında Müge Anlı ve ekibi tarafından mercek altına alınacak ve soruşturmanın adeta odağına yerleşecekti. Tural'ın kaybıyla alakalı araştırmalar derinleştikçe dolandırıcılık iddiası çok net bir şekilde gündeme geldi. Tural'ın kaybolmadan önce sosyal medyada tanıştığı bir kadına evlilik vaadiyle yaklaşık iki yüz bin T L para ve yüz altmış bin T L değerinde altın gönderdiği ortaya çıktı. Bu büyük meblağları kaptırdıktan sonra ise kendisini istihbaratçı olarak tanıtan otuz iki yaşındaki Kenan Yılmaz isimli bir şahıstan yardım istediği belirlendi. Mehmet Tural'ın kaybolduğu bir Nisan günü memleketi Akşehir'de bulunduğu ve Tural'ı en son gören kişi olduğu tespit edildi. Kenan Yılmaz olay Müge Anlı'ya taşındıktan sonra ise programa bizzat dahil olarak kendisini savunmaya başladı. Kenan Yılmaz günlerce canlı yayınlara bağlanarak Mehmet Tural'ın hayatına son vermediğini ve yine aynı şekilde onun kaybolmasıyla hiçbir alakası olmadığını söyleyerek iddiaları yalanladı. Lakin program esnasında ortaya çıkan bulguların üzerine bir de Kendisinin çelişkili ifadeleri eklenince ne program ekibi ne de izleyiciler hiçbir şekilde açıklamalarından tatmin olmamaya başladılar. Müge Anlı, Kenan Yılmaz'ın Mehmet Tural ve ailesine kendisini polis veya istihbarat görevlisi gibi tanıtmak için kullandığı bir sahte kimlik kartını gündeme getirdi. Canlı yayında gösterilen bu kimlikte Kenan'ın fotoğrafı ve resmi kurum logosu yer alıyordu. Anlı bunun gerçek bir polis kimliği olmadığını vurgulayarak Kenan Yılmaz'ın savunmasını çürüttü. Kenan ise bu kartı açıklama getirerek aslında özel güvenlik görevlisi olduğunu, bir derneğe üye olduğu için kendisine böyle bir kart verildiğini iddia etti. Yılmaz konuya ilişkin danışman olarak çalışıyorum, polis olduğumu iddia etmedim diyerek kendini savundu ve aslında bir bakıma resmi görevli olmadığını da bu şekilde kabul etmiş oldu. Bu süreçte Kenan Yılmaz'ın Mehmet Tural ve Mehmet Tural'ın ailesiyle iletişim kurarken Yeşil Kod adını kullandığı da ortaya çıktı. Program esnasında Müge Anlı kendisine Yeşil Kod adının nereden geldiğini de sordu. Bu sorunun akabinde Kenan Yılmaz'ın verdiği tutarsız cevaplar dikkat çekerken Müge Anlı da hem Mehmet Tural'ın ailesinin hem de milyonlarca insanın merak ettiği soruları tek tek sormaya başladı. Ki zaten o ana kadar programda yaşanan onca şeyin ardından bunun artık bir kayıp vakası değil bir vakası olduğu yönündeki şüpheler de iyice güçlenmişti. Nitekim programda ortaya çıkan yeni bilgiler üzerine Konya Emniyeti de devreye girdi. Müge Anlı'daki yayınlar resmi makamlarca ihbar kabul edilerek polis ve jandarma ortak bir çalışma başlattı. Akabinde programda gerçekten çok önemli bir gelişme yaşandı. Yaşanan bu gelişme Mehmet Tural'ın kaybolduğu gün onu gören bir tanığın ortaya çıkmasıydı. Bu tanık kaybolduğu bir Nisan günü Tural'ı şüphelerin odağındaki Kenan Yılmaz'la birlikte gördüğünü ve ikilinin buluşmasına bizzat şahit olduğunu canlı yayında anlattı. Fakat aslında önemli olan bu değildi. Çünkü tanık o gün ilginç bir detay fark etmişti. İddiaya göre Kenan Yılmaz o gün Mehmet Tural arabasına binerken belinde bir emanet taşıyordu. Canlı yayında dile getirilen bu iddia Kenan Yılmaz'ı köşeye sıkıştıran bir başka unsur oldu. Kenan ise programda bu iddiayı da reddetti ve buluşma anındaki detayları çarpıtmaya çalıştı. Diğer yandan Mehmet Tural'ın kaybolduğu gün yanında yüklü miktarda para olduğuna dair bilgiler ailesi ve program ekibi tarafından paylaşıldı. Programda anlatılanlara göre Tural o gün oraya yanında iki yüz yirmi bin T L parayla gitmişti. Yine aynı şekilde programa katılan tanık da Tural'ın yanında o gün bir çanta olduğunu söylüyor ve çantayı sıkı sıkı tuttuğunu belirtiyordu. Müge Anlı'nın programında cebindeki iki yüz yirmi bin T L nereye kayboldu sorusu gündeme getirildi ve bu para olayın önemli bir bilinmezi olarak tartışıldı. İddiaların odağındaki Kenan Yılmaz ise Müge Anlı'nın sorusu üzerine canlı yayında Tural'ın yanında para olduğundan haberi olmadığını öne sürdü. Yılmaz hiçbir şekilde paraya yönelik bir bilgisinin veya ilgisinin bulunmadığını söyleyerek kendisini savunmaya aynen devam etti. Ancak hem tanık ifadesi hem de para konusundaki belirsizlik Kenan Yılmaz'a yönelik şüpheyi derinleştirdi ve olayın suçlusu olma ihtimalini kuvvetlendirdi. Yaşanan tüm bu gelişmelerin ardından on yedi Haziran iki bin yirmi beş günü Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yine bu konu işlenirken olay belki de en dramatik noktasına ulaştı. Kenan Yılmaz üzerinde kurulan yoğun baskı ve kendisinin yaratmış olduğu çelişkilere daha fazla dayanamayarak her şeyi itiraf etti. Türkiye'nin adeta nefesini tutarak izlediği canlı yayında Yılmaz, Mehmet Tural'ın hayatına bizzat kendisinin son verdiğini Alenen kabul etti. İtirafın ayrıntılarına göre Kenan Yılmaz ile Mehmet Tural bir Nisan akşamı saat on yedi sıralarında Akşehir otogarında buluşmuştu. Kenan İstanbul'dan gelip köyüne uğrayan Mehmet Tural'ı otogardan alıp yola çıktıklarını, yolda birlikte bir tesiste çorba içtiklerini anlattı. Daha sonra araçla Değirmenköy civarındaki bir baraj bölgesine doğru gittiklerini belirten Yılmaz, bu esnada Mehmet Tural'ı aslında kendisini kandırdığını itiraf etmeye çalıştığını söyledi. Kenan Yılmaz'ın ifadesine göre aracın içinde "Ben bu kadının adını sanını bilmiyorum. Belki sana yalan söyledim. Paranla pulunla işim yok" şeklinde Tural'a gerçeği anlatmaya çalışmış. Bu sözleri üzerine ise Mehmet Tural'ın öfkelendiğini iddia etti. Mehmet Tural'ın kendisine güveninin sarsılmasıyla aralarında tartışma çıktığını ifade eden Kenan Yılmaz, olayların kısa süre içerisinde kontrolden çıktığını ekledi. Yayında gelen bu itirafların devamında ise şunlar yer alıyor. İddialara göre hava karardıktan sonra Mehmet Tural'la Kenan Yılmaz aralarında geçen tartışmanın ardından virajlı bir yolda araçtan iniyorlar. Araçtan indikten sonra ise uçurumun kenarında hararetli bir tartışma başlıyor. O esnada Mehmet Tural aracın içerisinden beri Kenan Yılmaz'a doğru doğrultmuş olduğu emanetini tekrardan Kenan Yılmaz'a doğrultuyor. Kritik anda panikle harekete geçtiğini söyleyen Kenan Yılmaz aralarında bir arbede yaşandığını ve etkisiz hale getirmeye çalıştığını anlattı. Yılmaz'ın ifadesine göre Tural'ı durdurmak isterken refleksle onun boğazına sarıldı. O esnada Mehmet Tural ise namlusunu Kenan'ın yüzüne doğru çevirmeye uğraşıyordu. Kenan Yılmaz namluyu ters yöne doğru itmeye çalışırken de bir anda ateş sesi duyuldu. Mehmet Tural'ın tam olarak neresine isabet ettiğini hatırlamadığını söyleyen Kenan Yılmaz, Tural'ın bir anda sendeleyerek yol kenarında bulunan uçurumdan aşağıya düştüğünü dile getirdi. Aynı zamanda tahmin edebileceğiniz üzere olayın da bir kaza sonucunda olduğunu öne sürdü. Kendisinin olay esnasında şok geçirdiğini ve panik içerisinde yaklaşık on dakika boyunca olduğu yerde beklediğini söyledi. Ardından kendine geldiğinde ise olay yerinden ayrıldığını belirtti. Yılmaz itirafında suç delillerini gizlemeye yönelik adımlar attığını da açıkladı. Arbede sırasında Mehmet Tural'dan aldığı emaneti parçalara ayırdığını belirten Kenan Yılmaz, parçalarını bir çerez poşetine koyduktan sonra köyden çıkarken karayolu üzerindeki bir çöp konteynerine attığını söyledi. Böylece olayın kayıp vakası gibi kalacağını düşündüğünü itiraf eden Yılmaz, bugüne dek Tural'ın cansız bedenine dokunmadığını, aramalara rağmen bulunamadığını ifade etti. Tüm bu itiraflar Müge Anlı ile Tatlı Sert programında büyük bir şok etkisi yarattı. Lakin elbette bu sayede aylardır sır perdesi aralanamayan Mehmet Tural olayı da çözülmüş oldu. Evet, ben bu videoyu çekerken konuya ilişkin tüm detaylar bu şekildeydi. Kaynaklar üzerinde kısa bir arama yaptım. Kenan Yılmaz'a henüz bir ceza verilmiş mi, cezası kesinleşmiş mi gibisinden. Fakat net bir sonuca ulaşamadım. Muhtemelen bundan sonraki kısa bir süreçte yargılanacaktır ve cezası kesinleşecektir. Ne diyelim, Allah rahmet eylesin, acılı ailesine de başsağlığı diliyorum. Evet, dilim döndüğünce sizlere Türkiye'nin gündemini bir iki haftadır meşgul eden Mehmet Tural olayını özetlemeye çalıştım. Haftalarca sayısız bölümlerle devam eden bu tarz olayları sizlerden gelen talep doğrultusunda olabildiğince en kısa sürede araştırıyor, sizlere sunmaya çalışıyorum. Haliyle bunu yaparken de çoğu programı hızlandırarak izliyorum. Atladığım noktalar olmuş olabilir, ufak tefek hatalar olmuş olabilir. Lütfen yorumlar kısmında ilgili düzeltmeleri yapmayı unutmayın. Böylece konu hakkında olayı yıllar sonra merak eden insanlar için bile bir doküman oluşturmuş oluruz. Evet, bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.